Hanımlar, Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, modele başlamadan önce abone olmayanlar sizlerden rica ediyorum. Abone olursanız, abonenin yanında zil resmi var, ona bastığınız zaman teyzenizin küçük videolarından haberdar olursunuz. Bugün güzelliğiyle, kolaylığıyla yuvarlak kese lif modeli yaptım. Ama çok kolay, çok da güzel, bir günde oturup bitireceğiniz bir model. Şöyle arkası önü aynısı. Zaten yuvarlak, yuvarlak nasıl diyeyim işte yuvarlağıyla kullanışlı bir kese lif modeli yaptı teyzeniz. Şimdi uzaktan daha güzel göründü gözüme. Yakınlaştırdığım zaman daha rengi bir boğucu geliyor. Şöyle bir de yakından göstersin teyzeniz. Şöyle gerçekten çok güzel. Çok çok güzel. Hemen şöyle kenara alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir. Hemen şuradan yuvarlağımızı yaptık. Bağlantısını yaparak ipimizi çekerek yuvarlağımızın içine ilk fıstığımızı başladık. Şöyle onun üstüne bir fıstık, aynı yere ikisini beraber kapattık. Bir zincir, gene yuvarlağımızın içine aynısı. Bundan altı tane fıstık yapacağız. Çiftli fıstık ama bakın kapattık ya. Üstüne bir zincir, aynı yere bir daha. İkisini beraber kapattık. Bir zincir, gene aynısı. altı tane böyle tamamlayacağız. Şimdi teyzene şöyle bir göstersin. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane tamamladıktan sonra bir zincir çekip oraya bağlantısını yaptık. Geri ipimizi bırakıyoruz, kopartmayın. Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbim. Çok şükür. Şuraya bağlantısını yapalım. Şöyle geri buradan beyaz ipimizle devam ediyoruz. Düze düz devam ediyoruz. Fıstığımızın üstüne bir tane fıstık, aynı yere Bir de şuraya. Bakın şöyle. Her sırada bir tane arttırarak devam ediyoruz. Kapattık. Bakın şuradan bir tane arttırıyorsunuz. İkisini beraber kapattık. İki tane zincir. Bak şöyle şuraya. İkisini beraber kapattık. Devam ediyoruz. Düze düz. Hani bir şuraya, bir de şuraya. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Bir tane arttırıyorsunuz. Kapattık. İki tane zincir öbür yuvamıza. Bakın her sırada bir tane arttırarak devam edelim. Şimdi sıramızı tamamladık. Bir tane zincir çekip şuraya bağlantısını yaptık. Şöyle. Geri öbür ipinizi alıyorsunuz. Nasıl olsa bu bura işte kaldığı için hani ipinizi kopartmanıza gerek yok. Gene aynı devam ediyoruz. Düze düz devam ediyoruz. Her sırada bir tane arttırıyoruz. Kapattık. Aynı yere. Bir de şuraya. Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbim. Çok şükür bugünümüze. Düze düz gene devam ediyoruz. Üçünü beraber kapattık. Bakın şimdi iki diye üç olacak. Bir tane arttırıyorsunuz. Şöyle bir tane arttırıyorsunuz. İkisini beraber kapattık. İki tane zincir öbür yuvamıza. Aralarında iki zincir var. Şöyle uzaktan göstereyim. Aralarında iki tane zincir çekiyorsunuz. Her sırada bir tane arttırıyorsunuz.
Şimdi teyzeniz bu sırayı da tamamlasın. Zaten çok kolay bir model. Çok çok kolay. Şimdi şöyle sıramızı tamamladık. Bir tane arttırdım. Ve şuraya bağlantısını yaptık. Bakın şöyle her sırada bir tane arttırarak şimdi modelimizi bir getirelim. Şöyle bir elimi şey yapayım da rahatlıkla, kolaylıkla göstereyim. Şimdi altı zincir çektik. altı tane fıstık yaptık. Her sırada bir tane arttırdık. Şimdi bakın burada bir, iki, üç, dört, iki, dört. dörtten sonra bakın şöyle çiftli fıstık yapıyoruz. dörtten sonra. Onu da küçük bir şey göstereceğim size. Onu da hemen göstereyim. dört sıradan sonra, hani beyazdan sonra ben arttırmama gerek yok. Zaten arttırmayı gösterdim. altı şey dört fıstık dört sıradan sonra, hani dört fıstık olunca şurası şöyle kapattık. Bir tane zincir aynı yere. Bakın aynı yere. Bir, iki tane zincir. Bakın iki zincir öbür yuvamıza. Bir tane zincir aynı yere. Bakın şöyle iki zincir çekiyorsunuz öbür yuvanıza. Allah şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Aynı yere şöyle iki tane zincir, şuraya bir tane yapıyorsunuz. Bir tane zincir şey yuvarlağımızın arasında, hani çiftli fıstığımızın arasında ikisini kapatıyorsunuz. Bakın şöyle. Şimdi iki tane zincir çekiyorsunuz. Bir de şuraya. Şey genişlensin. Hani yuvarlak daha genişlensin. Bir de bürüşmesin. Şöyle bir tane, iki. Bakın böyle devam ediyorsunuz.
Şuraya geldiğiniz zaman aynısı demin yaptığım gibi, hani bürüşmesin diye bir oraya bir öbür tarafına. Şu teyzenin şunu da yapsın. İki tane zincir aralarında. Bakın şöyle her yuvanıza çiftli zincir, aralarında iki zincir, şurasında da bir zincir yaparak şöyle modeli getireyim. Bakın dördüncü fıstıktan sonra şimdi birinci fıstık yaptınız, iki yaptınız, üç yaptınız, dört yaptınız. iki, dört. Beyazda dört. Ondan sonra şöyle elimi şey yapayım da. Ondan sonra çiftli fıstık. Bakın bir şurada yapmışım, bir şurada yapmışım ki hem büyüsün hem de bürüşmesin. İkinci sıranızda zaten ortasına şu şöyle modeli göstereyim. Tam ortasına bakın, aynısını yapıyorsunuz. Bir fıstık yapıp kapatıp bir zincir, gene bir fıstık aynı yere, iki zincir arası veya bir zincir arası. O size kalmış bir şey. Düzgünce yaparsınız. Şimdi tekrar şuradan başlayalım. altı zincir çektik, yuvamızı yaptık, altı fıstık. İkinci sıramızı da yaptık. Üçüncü, dördüncü sıramızda düze düzü tamamladık. Beşinci sıramızda modele başladık. Hani çiftli fıstık aralarında bir. İkinci sıramızda yaptık. Bakın beyazdan. Üçüncü sıramızda yaptık. Maviden. Ve bu parçayı bitirdik. Aynı arka parçası da aynısı. Ondan sonra bakın şurada göstereyim. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç. üç de buradan altı. Niye böyle dediğiniz zaman bakın bir şuraya koymuşum, bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya derken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz fıstık olmuş. Tekrar göstereyim. Bakın şuradan yapmışım. Mesela diyelim ki şöyle şuradan göstereyim hemen. Küçük bir şey göstereyim. Diyelim ki şimdi az kenarına geldik. Şuradan başladık. Bakın az kenarında. Fıstığımızı yaptık. Kapattık. Onun üstüne bir fıstık şuraya. Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbi. İkisini beraber kapattık.
Bakın şuraya. Yani bir ortaya, bir de kenarına. Şöyle bakın. Bir tane daha göstereyim. Bakın şimdi tam ortaya. Böyle dokuz tane yaptık. Şöyle bakın, bir kenarına bir ortaya, bir kenarına bir ortaya. Hani şurası, şöyle teyzeniz göstersin. Bakın şurası gördüğünüz gibi aynısı. Şöyle. Bir oraya bir oraya derken bir, iki, üç. Dördüncü sırada zaten şu kenar şey işlemesi şundan yaptığımız için dördüncü dört sıra oluyor. bir, iki, üç, dört. Hani dördüncü sıra modelle beraber yapıyorsunuz. Şu kenar modeliyle beraber yapıyorsunuz. Şimdi o bittikten sonra ikisini üst üste koyuyorsunuz. Tekrar söyleyeyim. İkisini üst üste koyuyorsunuz. Bir sıra bak böyle bu modelden geçiyorsunuz. Bakın şöyle elimi bir bakın. Şimdi ikisini iki sıra üst üste koyduktan sonra ondan sonra bu modeli yapıyorsunuz. Şu beyazı yapıyorsunuz. Ondan sonra da şu kenar işlemesini yapıyorsunuz. Tekrar anlatayım düzgünce ve videomu kapatacağım. altı zincir, altı tane fıstık. Her sırada bir tane arttırıyoruz. Bakın bir, iki oldu. bir, iki, üç oldu. bir, iki, üç, dört. dörtten sonra modelinize başlıyorsunuz. Çiftli model yapıyorsunuz. Bakın aynı yere bir fıstık yapıp bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorsunuz. Arasında bir zincir veya iki zincir yapıyorsunuz. Her yuvanıza koyuyorsunuz. Şu kenara geldiğiniz zaman bir buradan bir oradan yapıyorsunuz ki model bürüşmesin. Böyle çok güzel duruyor. Bakın bir sıra yaptıktan sonra ikinci sıranız beyaz yapıyorsunuz. Üçüncü sıranız mavi yapıyorsunuz. Yani demek istediğim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıradan bitiriyorsunuz. Bittikten sonra ikisini üst üste koyuyorsunuz. Bir sıra kenarını böyle geçiyorsunuz. Bir sıra boydan boy geçiyorsunuz. Hani az kenarından sonra. Ondan sonra da şu kenarını işliyorsunuz. Onu da küçük bir şey göstereceğim. Bakın şurası az şeyinde demin gösterdiğim gibi bir yuvanın içine koyuyorsunuz. Bir de kenara, bir yuvaya, bir kenara dokuz fıstıktan çok güzel genişçe oldu. Bakın genişçe eliniz ferahlıkla sokabilirsiniz. Hemen şu kenarından da küçük bir şey göstersin teyzeniz.
Allah'ım hamdü sanalar olsun ya Rabbim. Hemen şöyle bir tane fıstık yaptıktan sonra bakın şuraya koyduk. Kapattık. Kapattıktan sonra onun üstüne bir fıstık, onu kapatıyorsunuz. Bir fıstık daha, onu da kapatıyorsunuz. Aynı yere bağlantısını yapıyorsunuz. Şöyle. Geri şuradan bir tane fıstık şu yuvamızın içine. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Gene tekrar dört tane böyle düze düz yapıyorsunuz. Bakın dört tane düze düz yapıyorsunuz. Şöyle. Ama bu kenar hepsini her modele geçiyor. Gerçekten çok da güzel yakışıyor. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört tane yaptıktan sonra şimdi dört oldu. dört yaptıktan sonra aynı bir tane fıstık yapıyorsunuz. Kapattınız. Onun üstüne bir fıstık. İkisini aynı yere koyuyorsun. Şöyle şuraya da bakın bir, ikiden sonra şuraya da beyazınızı. Yani beyazı kopartmadan şöyle göstersin teyzeniz. Hani kopartmayayım çünkü geri ben bunu söküyorum. Kapatıyorsunuz. Onu da kapattıktan sonra iki fıstık üst üste kapattıktan sonra aynı yere ve ipi kopartıyorsunuz. Kenarında böyle işledim. Gerçekten güzeller güzeli bir kesemiz oldu. Çok kolay, çok güzel. Hem de emin olun bunu çok şey satın alan da olur. Çünkü hem kullanışlı hem de güzel. Şöyle bir de uzaktan göstersin teyzeniz. Dediğim gibi hem kullanışlı hem de kolay bir model. Şöyle tekrar göstermeme, anlatmama gerek yok bence. İnşallah düzgünce anlattım size. Şunu güzelliğine bir bakın. Emin olun ki çok beğenirsiniz. Çok da hoşunuza gider. Dediğim gibi kolay, bir günde bitireceğiniz ve yapıp yapıp satabilirsiniz.
Hanımlar, bugünlük de teyzenizden bu kadar. İnşallah düzgünce anlattım, düzgünce gösterdim. Siz de teyzenizi kırmayın, evlerinize sık sık misafir edin ve videolarını izleyin. İzleyin ki teyzenize destek çıkın. Çünkü yani ben bunu gerçekten ben genç birisi değilim. Yaşımı başıma almışım. Ama sizlerle mutlu olduğum için, sizler küçük de olsa gösterip de konuştuğum için çok mutlu oluyorum. O yüzden bana destek çıkın ki ben de hevesim gelsin, yapayım. Nasıl olsa yorum yazıyorlar, beni dinliyorlar. Allah hamdü senalar olsun. Çok şükür bugünümüze. Hanımlar, başınızı ağrıttığımı biliyorum. Çok konuştum da biliyorum. Hakkınızı helal edin. Sağlığınıza dikkat edin. Kendinize çok çok iyi bakın. Teyzenizi de unutmayın.